Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günün ikinci videosunu çekiyorum. Arkadaşlar bir dakika bir durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi videomuza. E, hemen Brookhaven'ımıza <laughs> girelim. Brookhaven'ımız. Bugün Brookhaven'da kafe işleteceğim arkadaşlar. Kafe. Betüş kafe gibi <laughs> yani. Ama Betüş'ün kafesini işletmeyeceğiz tabii ki de. Neyse şimdi hemen e, bili falan. Uy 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 uy. Uy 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 şama. Uy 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 şama. Ay, ben de en son bunları giymişim. Evet şimdi hemen şurada Santa'nın shop dükkanını açalım. Ay yanlış evi açıyorum. Yanlış evi açıyordum. Yanlış evi açıyordum. Yanlış evi açıyordum. Yanlış evi açıyordum. Evet şimdi hemen kapımızı kapatalım. Evet kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Evet kapat, kapattık. Şimdi yaratıcı camıymış bu. Neyse şimdi hemen her tarafa e, Doğan Doğa Workshop yazalım. Evet burada normal şu an Santa Workshop yazıyor. Ama ben bunu değiştireceğim. Olmuyor. Santa Workshop. İşte yazıyı değiştirmek istiyorum. Ben burada Doğa Workshop yazmasını istiyorum. Ama olmuyor. Ben burada Doğa Workshop yazacak. Bak burası benim evim. Burada benim istediğim olur, tamam mı? Ha. Ne olduğunu anladım. Doğa Work P yazacağız. Bir de P neredeymiş? Workshop işte. Santa Workshops. Doğa Workshops. Ne yazıyor burada? Not adopt me. Oynuyorum yazalım ama İngilizce yazmayacağım. Türkçe yazacağım. Yani Adopt Me oynuyor musun? Çevireyim ben. Oy. Mu.
Or <laughs> um, evet. Yazdım. Ya niye hiç olmam diyor ya? Neyse. Artık il- şeyime geçiyorum. Kafeme. Ara kaldım bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Evet, şimdi workshop'umuzda çalışmaya başlayalım. Ee, ilk başta böyle hediye paketlerini şuradan çuval çıkartalım mı? Evet, hemen şuraya koyalım. Güzel oluyor bence. Size tavsiye ederim. Yani şimdi hemen bu hediyemiz bu arada bir sürü farklı renge bürünüyor. Şimdi bakın size bunun farklı hallerini gösterecektim ama istemiyorum şu anda çünkü canım sıkıldı. Ne bilmiyorum yani. Evet, sıkıldı canım acaba. Doğa work şu üstten kesme. Hıh. Tamam bak şimdi. Anlaşabiliriz, tamam mı? Ondan sonra ay çıldıracağım şimdi. Sen şimdi work şimdi şey O O E, P neymiş? H, P burada. Evet, şimdi Doğa's Workshop. E, her yere kendi reklamımı <laughs> yaptığıma göre. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bir önceki gün bununla oynadığım için şimdi kıyafetimi değiştireceğim. <laughs> Niye oraya çıktım ki ben şimdi, neyse. Ee, hemen yatak odamıza gidelim. Şimdi sizce avatarıma ne giydireyim? Yılbaşına özel şeylerden giydireceğim. Ama ne giydireyim? Ee, bla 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 bla. Ee, şimdi yılbaşı özel bölümüne geleyim. Bir orada yapacağım. Evet, çok güzel bir şey. Hemen bunu yapayım. Şimdi yılbaşına özel alt seçeyim. Aslında böyle iyi oldu da. Yılbaşına özel alt seçsem daha iyi olur. Yani Mm-mm. Değil. Püf, hayır değil. İstemiyorum şu an bunları. Evet, bu güzel oldu şimdi. Evet. Kombinimizi yaptık. Artık aşağı inelim o zaman. E şimdi Noel Baba'nın elfine benzemeye çalışacağım. O yüzden şimdi yüz efektlerim, yüzümü değişmi, değiştirmeyeceğim. Saçlarımı falan değiştireceğim. Ee, Noel Baba elfleri kırmızı saçlı olur. Ama yani ben güzel bir kırmızı saç istiyorum. Yani şunun gibi falan değil. Ay yanlışlıkla erkek saçı yaptım. Başına kel kaldım neyse. Ee, yeşil saç ama yani. En iyisi saçım da aynı kalsın, tamam mı? Böyle olsun. Sadece aksesuar takalım. Ee, ay sürekli yanlışlıkla size doğru basıyorum arkadaşlar. Şimdi yılbaşına özel şeyler gelmiş tabii ki de. Noel Baba olalım mı? Tamam olalım. Bence size olalım diyorsunuz şu anda. Karakterime reset atayım. Ay. Evet. Bu benim normal karakterim. Tamam. Şimdi Noel Baba olacağız. İlk başta giyinelim. Noel Baba gibi. Biz ama Noel Anne olalım. Noel Anne, tamam mı? Konseptimiz Noel Anne. Ee, şimdi Noel Anne gibi giyinmeye çalışalım. Hemen üst seçelim. Biraz önce giymiştik. O çok tatlı bir üsttü. Bu üstü bulalım. Burada şimdi altımıza bir şey seçelim. Noel Anne gibi olacak bir şey. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi yüzümüzü değiştirelim. Yüz, yüz, yüz. <laughs> Yüz, yüz, yüz. Ee, şimdi Noel Baba elfi olduğum için ama bu değil. Bu olmaz. Bu olmaz. No, no, no. Şu Noel Baba olsaydım <laughs> ama değişik olacaktı. Noel annenin saçı da beyazdır yani. Beyaz saç, beyaz saç, beyaz saç. Böyle açık bir sarı da olur. Açık sarı da olur şu anda, dur. Dur bence tam şu anda şey oldum. Noel anne <laughs> oldum. Ama yüzü seçmem gerek. Yüz nerede? Yüz nerede? Yüz nerede? Burası. Evet. Güzel oldu. Oh, Noel anne oldum şu anda. Güzel oldu bence. Evet. Hemen artık Noel anne olduğuma göre artık insanlara hediye dağıtmaya çıkabilirim. Evet. Her şeyimizi aldık.
Şimdi bir reset karakter atalım. Ya da atmayalım, gidelim. Ama kırmızı arabayla gidelim. Ya da şununla gidelim ki hemen ulaşalım. Ne konu hemen ulaşmak değil de böyle sanki sihirle gelmiş gibi yapmak. <laughs> Ee, şimdi maksimum hız yirmi beş diyor ya, neyse. Ya çok güzel olmuş burası. Ee, şimdi evet. Ana meydana yaklaştığım için şimdi gizli gizli geliyorum. Tıt tıt. Oyunda kaç kişi var bir onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş kişi var. Beni sayarsak on altı, neyse. on beş kişi olduğumuz için on beş tane hediye, on beş tane de şeker dağıtacağım. Allah, saklan arkadan, saklan, saklan, saklan. Evet şimdi. Ama beni görecekler <laughs> yani, olsun. Dur, ha yazacağım mı sana? Bir sana da yaz yapalım. Sana da verelim hediye. Ver. Şimdi sırada bu. Bu var. Verelim. Sana da verelim. Ay hayır. Ben sana bu şekerimden vermek istiyorum. Goodbye yazacağım ben arkadaşlar. Bu arada bir yandan <laughs> sessiz oldum. E neyse şimdi goodbye yazalım ve videoyu kapatayım. Çünkü video uzun olmasını istemiyorum. on dakikayı geçen videolar <laughs> sevmem yani. Kendi videolarımı da sevmem. Goodbye deyip şimdi gidelim. Görüşürüz. What the what this? Merry Christmas, Happy Wolf Day diyor. Ya. <laughs> Neyse. Burada veda ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Yanlışlıkla yanlış yere açtım.